Malum ifade ettiğiniz gibi e, İstanbul Anadolu ikinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi dört sanıkla ilgili bir karar verdi. E, bu dört sanıktan, e, dört sanığın yargılandığı dava iki ayrı soruşturmaya dayalıydı. E, ilk soruşturma ilk iki sanıkla ilgili, yani doğrudan eylemi gerçekleştiren ve onun ardından olayı yaşatmış oluyorum.
Evet.
Kusura bakmayın ama e, evlat yere düştükten sonra ona müdahale eden kişiden söz ediyorum. E, onlarla ilgili açılmış olan soruşturma davaya dönüşmüştü. Sonra da e, mütakiben toplumun aslında sürecin paydaşı ve sahibi olmasıyla güvenlik kamerası kayıtlarının belki de soruşturma yürüten mercilerden çok daha titizlikle aile ve toplum tarafından incelenmesiyle iki kişinin daha bu eylemin iştirakçısı olduğunu saptadı e, savcılık.
Hı.
E, ve e, yeni bir dava daha açtı. Son iki dava birleşti. İkinci dava e, savcı tarafından yardım eden sıfatıyla açılmıştı.
Hı hı.
E, ve yani e, doğrudan suçun şey e, e, do, do, yani faile e, yardım eden Türk, Türk Ceza Yasası'nın otuz dokuzuncu maddesi bağlamında bir sevk maddesi vardı iddianamede. E, ve e, birleşen dava neticesinde beş ay civarında onların da tutukluluğu gerçekleşti. Fakat hüküm oturumunda e, mahkeme e, ilk iki kişinin, ilk açılan iki davanın sanıkları hakkında e, iştirak halinde e, eylemi gerçekleştirdiği kanaatiyle üst sınırdan ceza verdi. Malum yetişkin ce-, ceza yasası bakımından ağırlaştırılmış müebbet, ağırlaştırılmış müebbet hapis.
E, B B ve U B'ye değil mi?
E, ceza...
B B ve U B'ye yirmi dört yıl.
Evet, evet.
Ee,
Evet, e, Türk Ceza Yasası otuz bir, on beş on sekiz yaş aralığında bir kimsenin ağırlaştırılmış müebbet hapis gerektiren bir suç işlemesi halinde üst sınır yirmi dört yılla yargılanabileceğini ifade ediyor.
hı hı. Evet.
E, mahkeme herhangi bir ceza indirimi yapmadı. Yani ne haksız tahrik indirimi savunmalarında olmasına rağmen ne de e, takdiri indirim, Türk Ceza Yasası'nın altmış ikinci maddesindeki toplumda kravat indirimi diye tanımlanan e, ikinci madde bağlamında bir indirim yapmadı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu iki biçimiyle aslında bir emsal e, var. Ancak e, sizin o kroki diye ifade ettiğiniz şeyler gerçekten önemli. Şunun için önemli.
Çok önemli. Şimdi ekrana da getireceğim onları.
Ondan Tabii yani ben onu şöyle paylaşmıştım.
Hı hı.
Onlar çok iptidai ilkel çalışmalar, daha e, nitelikli hale de getirdik mahkemeye sunarken ama bir ısı haritası gibi düşünün. Yani bu kişiler hangi noktada beraberlerdi? E, evladın karşısına hangi noktada çıktılar? E, sebat göstererek kararlılıkla hangi pazarın hangi sokak aralığında onu kuşattılar? Eylemi nasıl gerçekleştirdiler? Eylem tamamlandıktan sonra e, o pazar yerinden hangi biçimde ayrıldılar? E, bunu ortaya koyan bir e, harita o. E, ve aslında tabii, buyurun.
Şu, e, şu en baş, en baştaki, e, paylaşım mı? Yani olayı anlatan ilk görsel mi? Ona göre paylaşacağım da.
sekiz, sekiz sıfır üçten itibaren çeşitli görseller vardı paylaştığım, tahmin ediyorum.
Olay sekiz yirmi sıralarında oldu.
Evet. Hı hı.
Ee, var olan görsellerin bir kısmını internete, e, Twitter'a koymuştum. O yüzden bilmiyorum hani sizin elinizde ne olduğunu şu anda.
Evet. Evet.
Ancak bakın bu gördüğünüz görseli bak kısacık burada anlatayım. Burada beraber, yani burada gördüğünüz dört kişi birlikte yürüyor.
Tabii.
Yani bir pazar yerinde beraber yürüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Olayı e, yurttaşlara tekrar...
Hemen, hemen söyleyelim izleyicilerimizin anlaması açısından.
Buyurun, buyurun.
Şimdi bu i-, ağırlaştırılmış hapis cezası verilen B B ve U B'yi burada görüyoruz değerli izleyiciler ama beraat kararı verilen, e, M A D ve A Ö de burada.
Aynı zamanda
Çok önemli.
doğru.
Evet, buyurun.
Sadece bu görselde değil. Bakın evlada önce karşısına çıkıyorlar.
Tabii, tabii.
Ee, önce e, yani tehdit ediyor.
Hı hı.
Ee, ardından üç dört dakika sonra tekrar bir pazar yerinde takip ediyorlar. Birbirlerine gösteriyorlar. E, kuşatıyorlar evladı ve sonra da yumrukla e, kasten yaralama eylemi gerçekleştiriyorlar. E, mütakiben e, üç dört dakika sonra da e, evladımızı kaybettiğimiz bu elim hadiseyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu üç e, birleşme noktasında da bu dört kişi beraberler. Az önce beni şimdi yayın almadan önce koymuş olduğunuz görselde ise e, bir başkasıydı galiba.
Evet.
Oklarla gösterilen bir görsel daha vardı az önce paylaştığınız.
Hemen, hemen getiriyorum.
Bakın bu eylemin gerçekleştiği an, bu da değerli. Bu eylemin gerçekleştiği an e, yeşille gösterilen bizim evladımız.
Hı hı.
E, onun dışındakiler de e, evet.
Şundan bahsediyorsunuz değil mi?
Şimdi bu da kaçış noktası bakın. Bu eylem tamamlanmış. Artık biz evladımızın kaybına neden olan eyleme maruz kalmışız. Ardından pembeyle gösterilen dört kişi bu pazar yerinden e, kaçış gerçekleştiriyorlar. Hangi ölçüde planlı bir faaliyet olduğunu, bu planlama mutlaka e, günler öncesinden, saatler öncesinden gerçekleşmiş olmak zorunda değil.
Hı.
O anda da gerçekleşmiş olabilir. Birbirlerine vermiş oldukları sorumluluklar belli. Dolayısıyla hem eylemlerin gerçekleştirilmesi anında hem de e, eylem sonrasında kaçış anında e, burada bir ortaklaşa iradenin ortaya e, var olduğunu gösteriyor bana sorarsanız bu örnekler. Bunun dışında <laughs> bunun dışında başkaca güvenlik kamerası kayıtlarından elde edilen bilgiler de vardı.
Kesinlikle.
Bunların çoğu Canan Hanım e, bilirkişi raporlarına yansıdı. E, yalnız bilirkişilerin e, yeterince üstüne durmadığı kısımlar var.
Hı hı.
Onları da Bölge Adliye Mahkemesi'nde hangi aşamada olduğunu söyle, sordunuz ya. Şimdi e, Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu, iki sanık bakımından vermiş olduğu beraat kararlarını biz e, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi, İhtisas Dairesi orası.
Evet.
Oraya istinaf başvurusu yaptık. Orada inceleme başladı. E, biz oraya e, bu aşamaya kadar var olan bilirkişi raporlarında eksik bırakıldığını düşündüğümüz e, C D izleme e, uzman mütalalarını da sunuyoruz. İstinaf dilekçemizde ayrıntılı olarak buradaki iştirak iradesini ortaya koymaya gayret ettik.
Hımm.
Dolayısıyla e, bu aşamada İstinaf Mahkemesi, İstanbul İstinaf Mahkemesi değerlendirmesini yapacak. Sonra e, tabii e, mahkum olan sanıkların da mahkumiyet hükmü nedeniyle yapmış oldukları bir başvuru var. Mütakiben de karar ne olursa olsun, yani bizim beklentimize uygun da çıksa, e, çıkmasa da Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nin incelemesine maruz kalacak bu dosya. Dolayısıyla bu dosyanın tutam bulması için bir süre...
Ne kadarlık bir süreç var?
Efendim?
Ne kadarlık bir süreç var sizce önümüzde?
Şimdi tabii şöyle olan bir dosya değil. Kamuoyunun yoğun biçimde belki Türk tarihinde siyasi niteliği haiz olmayan, yani mahkemenin çabasına ya da girizgahına rağmen e, ya da e, suça sürüklenen çocuk kavramını sahiplenenlerin ya da fark etmez hangi cephede cepheleşmeyi ben kabul ettiğim için söylemiyorum ama hangi minvalde bakılırsa bakılsın e, bir siyasi nitelik atfetmek bu dosyaya mümkün değildi.
Tabii, tabii.
Yani bizim evladımızın kültürel, ekonomik, e, e, politik, sınıfsal ya da etnik mensubiyeti nedeniyle ne de e, eylemin gerçekleştiren kişilerin etnik mensubiyeti, kültürel, sosyal mensubiyeti nedeniyle bir siyasi atıf yapılması bu dosyaya olanak değildi.
Hı hı.
Biz buna direndik ve yapmadık. Fakat e, yani aksine davranışlar da oldu.
Evet.
Bunun bilinçli davranışlar olduğu kanaatindeyim ve sanıkların dışında e, başka bir karışıklık yaratmaya çabalayan kişilerin eliyle gerçekleştirildiği kanaatindeyim aynı zamanda. Dolayısıyla böyle bir...
Mesela kimler?
Buyurun.
Kimler mesela? Kimler olabilir sizce?
Yani bu tabii çeşitli politik gruplar bunu yaptı biliyorsunuz. Yani e, e, suçu, eylemi gerçekleştiren kişilerin etnik mensubiyeti nedeniyle bu dosyaya bu ölçüde yoğun bir ilginin olduğunu söylemeye bile getirdiler lafı. E, tekrar olmuş olacak ama bakın ben hep şunu söylüyorum. Her platformda da söylemek lazım. Ben suçu işleyen, eylemin şeriği olan iştirak edenlerinin hangi etnik mensubiyete tabi olduklarını bilmiyorum. Bilmem de mümkün değil. Kimsenin alnında yazmıyor.
Tabii.
Alnında yazsa da gözünü kapatacak arda insanlarız biz. Siz de öylesiniz. Yani bir insanın dinine, mensubiyetine, ideolojik görüşüne bakarak o insan değerlendirilebilir mi? Bir adi suçun iştirak ettiği, eylemi gerçekleştirdiği, cezalandırılması gereken mahkumiyet hükmü bu, bu e, etmenlere bakarak, verilere bakarak değerlendirilebilir mi? Bunun adı faşizmdir ve aşağılık bir eylemdir diye anlatıyoruz sürekli.
Evet, evet.
Fakat sanıkların sahiplenilmesi noktasında buna benzer e, girişimler olduğunu gördük. Bunun önüne geçmeye çabaladık. Toplum olarak geçmeye çabaladık. Muvaffak da olduğumuzu düşünüyorum. E, hatta şunu da söyledik bakın Canan Hanım. Biz kendi evladımız yargılansa hangi adil yargılama ilkelerine göre gerçekleştirilmesini istiyorsak bunun, e, bakın siz de o özendesiniz. İsimlerini zikretmiyorsunuz. Ben de bugüne kadar zikretmedim. Bu davanın hiçbir paydaşı zikretmedi.
Evet.
E, hatta içeride olan şeyleri dışarıda anlatmamaya direndik. E, çünkü biz bu ülkenin anayasal hükümlerine, boş verin bu ülkeyi sadece, evrensel e, hak ve özgürlük normlarına e, e, dayanıyoruz. Bunları benimsiyoruz. Bu ölçüde yaşamımızı sürdürmeye gayret ediyoruz. Burada da öyle oldu.
Türk tarihinde örneği olmamış, görülmemiş, e, siyasi niteliği olmayan bir dosyada var olmayan bir toplumsal takip, toplumsal sahiplenmeyle karşı karşıya kaldı bir dosya. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu bir dava dosyası değildi.
Evet.
Yani
Sınırları aştı, sınırları. Dünyaca ünlü bir rock grubu konserinde yer verdi, sınırları aştı.
bu kadar. <clears throat> Guns N' Roses yaptı bizim ülkemizde birçok konserde.
Evet.
Çünkü neden? O da çok Mattia'nın güzelliğinden, Mattia'nın ailesinin belki ona vermiş olduğu eğitimin ve o da tabii genetik özelliklerinin dışında.
Keza, e, Papa ziyaret etti, aileyi, e, ziyaret etti.
Papa Andrea'yı e, kabul etti.
Evet.
Andrea e, bir protestan olarak, bir İtalyan yurttaşı olarak e, hayatında belki o dinin mensupları anlayabilirler bunu. Bir dini ve siyasi liderin karşısında olma heyecanını yaşadı. Onun için büyük bir ulvi şey ve çıkışta da tebessümle o Andrea'nın bütün naifliğiyle Ahmet bunu da yaptı dedi. İzlemişsinizdir. Yani beni Papa ile buluşturdu dedi.
Evet.
E, Mattia tabii çok, yani çok ilginç. Yani Malta'da e, babasının o dönemde aşçı olarak Malta'da e, galiba Amerikan Büyükelçiliğinde hizmet görüyorlar. Orada bulunduğu sırada e, Gazze direnişine katılan bir evlat. O sırada on iki buçuk yaşında. Elinde Filistin e, şeyi, dövizi e, ve böyle hak ve özgürlükler, insanlığa karşı var olan zulümler konusunda on iki on üç yaşında bilince sahip e, e, olmuş. Bu sadece aile terbiyesiyle falan da olmaz. Muhteşem bir evlat.
Kesin.
Dolayısıyla biz hepimiz şunu gördük. Bu bir dava dosyası değil. Şimdi e, yani o yüzden biz şu anda sizin ekrana getirdiğiniz fotoğrafa bakan her yurttaş e, Mattia'nın saçında, gözünde, burnunda, bakışında, teninde, tebessümünde, bakın dudaklarının tebessümünde kendi evladını görüyor, kendi geleceğini görüyor. O yüzden bu davaya sahip çıkmasını kendi evlatları nezdinde kendi geleceğine sahip çıkmak olarak değerlendirdi ve gördü. O yüzden bu bir dava dosyası değil, bir toplumsal şeydi. O yüzden biz dava tamamlandıktan sonra e, belki de e, o, o biçimde e, hiç kamuoyu karşısına çıkmamıştık. Çenemiz titreyerek e, muvaffak olamadık dedik. Muvaffak olamadığımız nokta buydu işte. E, yani e, bu davaya bir dava dosyası olması dışında yüklediklerimizdi. Umarım bundan sonraki istinaf ya da temyiz aşamalarında buradaki eksiklikler, bizim ortaya koyduğumuz hukuki olduğunu düşündüğümüz eksiklikler giderilir. Ee, şeyimiz o, temennimiz o.
Evet, şimdi, e, şöyle bir şey söyleyeceğim size bu suça sürüklenen çocuklar meselesiyle ilgili. Mesela, e, Mattia'nın, e, katledildiği, e, pazara ben çok yakın bir noktadayım ve o pazara da zaman zaman bu cinayet işlenmeden önce de, e, uğrar giderdim ve benim de çok dikkatimi çekerdi o profiller, o çocuklar. E, her salı ve her cuma günü mutlaka gider o çocuklar ve hala, hala varlar.
Hala, hala.
Hala varlar. Şimdi dolayısıyla bu meselenin sadece suça sürüklenen çocuklar bazında konuşulmaması gerektiğine ben de katılıyorum.
Çok doğru.
Birebir gördüğüm, şahit olduğum için. Bir kere e, bu cinayet işlendikten sonra metroda paylaşılan, e, bu durumdan gurur duyan, gayet böyle gururlu, hiçbir pişmanlık e, durumu yaşamayan, yani tabii ki bu noktada hassas davranmamız gerekiyor. Elbette ki suça sürüklenen çocuklar var ama burada başka bir yapıdan bahsediyoruz. Ve benim anlamadığım şey şu, gerçekten ben bunu anlayamıyorum Ersan Bey. Şimdi suça sürüklenen çocuk varsa bir de bu çocukları suça sürükleyenler var, öyle değil mi? Biz bu suça sürükleyenleri niye hiç konuşmuyoruz ya da bu, bu neden sonlandırılmıyor? Yani bugün daha yeni Adalet Bakanı bunu zikretmeye başladı bu meseleyi.
Doğru.
Bu kadar zor mu bu çocukları alıp da böyle suça sürükleyen o yapıları ortadan kaldırmak ya da bu çocukları ıslah etmek?
Yani.
Bu kadar zor olmasa gerek ya.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Yani
Suça sürüklenen çocuklar, çocukları suça sürükleyen katmanlar, örgütler, terör örgütleri, suç örgütleri, daha yumurta örgütler diyorum onlara. Yani palazlanan suç çeteleri var. Bir yandan da e, suçun mağduru olan çocuklar var. Bunu da göz ardı edemeyiz.
E, tabii.
TÜİK'in verilerinde iki bin yirmi dörtte anımsadığım kadarıyla yüz kırk beş bin çocuk, on sekiz yaşından küçük bir suç dosyasının e, şeyi olmuş, e, şüphelisi olmuş. Yüzde kırk biri yaralama ya da öldürme eylemine e, gerçekleştirdiği isnadıyla bu dosyanın tarafı olmuşlar. on iki yaşından küçük çocuklar bu suç failliğinin yüzde üçüyken mağdurların yüzde altmış küsürü on iki yaşından küçük. Kızlar için de geçerli bakın.
Evet.
Çok azının faili kız çocukları, faili olduğu iddiasına maruz kalanlar. Çoğunun mağduru kız çocukları. Dolayısıyla ben hep şunu söylüyorum.
Ya.
Terminolojiyi bile gözden geçirmemiz gerekir. Bakın biz cezalandırma sahikiyle hukuki vakalara bakan hukukçular değiliz. Ancak suçun failinin çocuk olduğu, ancak suçun mağdurunun da çocuk olduğu dosyalarda bir tarafa suça sürüklenen çocuk demek, öbür tarafa mağdur demek ee, bir miktar haksızlık bana sorarsanız. Dolayısıyla ceza yasasında yapılacak değişikliklerin bunu öngörerek de gerçekleştirilmesi gerekir. Ceza yasalarında yapılacak değişikliklerin C M K'da da değişiklik gerektiriyor. Zira Çocuk Koruma Kanunu'nda, Çocuk Kanunu'nda da değişiklik gerektiriyor. Böyle bir temel veri var. Ee, o yüzden ben size hak veriyorum. Başka bir şey daha söylüyorum bakın burada. İfade ettiğiniz pazar yeri <laughs> bu olayın nerede başladığı konusunda e, yargılama boyunca çeşitli tereddütler oldu. E, tanık ve gerekçeli kararda da yargılama sanki olmamış gibi yargılamanın başında var olan iddianame hükümlerine atıf yaptı.
Hı hı.
İddianame parçalarına atıf yaptı mahkeme hatalı biçimde. Çok açıkça hatalı biçimde. Çünkü e, dört sanıktan bir tanesi ilk karşılaşma anının pazar yerinde değil yukarıdaki parkta olduğunu, siz biliyorsunuz orayı gittiğiniz için söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Yani çocuk parkından bahsediyorum. Olduğunu söyledi.
Hı hı.
Tanıklar bile bunu kabul etmemişti. Niye kabul etmediğini bilmiyoruz. Fakat Oradaki güvenlik kamerası kayıtları e, e, şeyi alınmamış, bellekte yedeği alınmamış, e, emniyette istememiş. Bakın böyle bir eksiklik olabilir mi? Eksiklik şu bir, Cumhuriyet Savcılığı e, bir pazar yerinde bir e, ölüm neticesiyle sonuçlanan bir dava şey var, olay var. Yukarıdaki hemen merdivenlerin bittiği yerdeki park yerindeki güvenlik kamerası kayıtlarını istememiş, emniyet istememiş. O parkı e, yönetimini yerine getiren e, belediye de istememiş. Yani bir tedbir olarak almamış bunu. Ve bakın o günden bugüne o pazar yerinde bir değişiklik oldu mu? O günden bugüne bakın nasıl bir değişiklikten bahsediyorum biliyor musunuz? Modern medeni bir devlette şu olur. Bir evladı yitirmişseniz artık o pazar yerinde hiç kimseden domates, salatalık almasını bekleyemezsiniz. Öyle bir yerde böyle bir böyle bir bütün milletin canını yakan, bütün milletin bağrına o bıçağı sokan bir eylemle karşı karşıya kalmışsanız artık orayı bir bit pazarı olarak, tarihi salı pazarı olarak değerlendiremezsiniz.
Aynen öyle.
Bunu yapamazsınız.
Çok doğru.
Orayı bu evlatların geleceğini inşa edeceğimiz noktada e, bir kültür merkezi olarak mı kullanacaksınız? Darmadağın mı edeceksiniz? Koca bir meydan mı yapacaksınız? Oraya bugünü hiçbir zaman unutmamamızı sağlayacak bir bir taş mı dikeceksiniz? Bir heykel mi dikeceksiniz? Ne yapacaksınız? Bunu yapacaksınız. Bakın bunu beklemek bir yurttaş olarak hak değil mi? Kadıköy Belediyesi'nden beklemek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden beklemek hak değil mi? Yani güvenlik kamerası kayıtlarının o günden bugüne otuz gün, yirmi gün, on beş gün ne kadar yedekliyorsa, hayır üç ay yedekleyecek bir teknolojik değişiklik yapıldı mı o günden bugüne? Yapılmadı.
Güvenlik önlemi de alınmadı Ersan Bey.
Yani pikselleri değiştirildi mi kameraların? Değiştirilmedi.
Evet.
Efendim?
Bu arada yani güvenlik önlemi de alınmadı o bölgeleri. Ben hep o bölgeleri dediğiniz noktayı çok iyi biliyorum. O merdivenlerin olduğu, parkın olduğu.
Aynı nokta.
Orası çok Evet.
Aynı, aynı güvenlik zafiyeti yaşanıyor.
E, o çocuklar, yani o profiller hala oralarda toplanmaya devam ediyorlar akşamları. Yani gelsinler, baksınlar inanmayanlar. Yaşıyoruz yani biz bunu burada da.
Vallahi.
Dolayısıyla ama sadece burayla sınırlı
Vallahi sizi cesur buldum tek başınıza o pazar yerine gidebiliyorsanız.
E ben mesleğimiz bu. Yani siz e, nasıl hani e, cesaret gösterip bu kadar e, zor davaları üstlenebiliyorsanız.
Hayır, tak-, takdir ifade etmek için söylüyorum.
Evet. Yani
Yadırgadığım için değil. Benim de sizden beklediğim o elbette.
e, ama işte çözülmesini istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz Ersan Bey hep birlikte. Sizin de e, mücadelenizin o olduğunu görüyorum ben.
Sağ olun.
Yani derdimiz ne yazık ki hepimiz çok üzgünüz. Hepimizin içi, ben de bir anneyim, hepimizin içi yanıyor. E, ölümüne e, Mattia Ahmet Minguzzi'nin, bir meleğin. Ama yeni çocuklar, yeni masum insanlar hayatını kaybetmesin. Bizim derdimiz, mücadelemiz bu esasında. Sizin mücadelenizin o olduğunda.
E, Yasemin'in de derdi bu.
Evet, kesinlikle annenin de derdi.
Yani bize gelene kadar Yasemin'in mücadelesi. Bakın şimdi suallerinizde yani program içinde konuşacağımızı ifade ettiğiniz için atıf yapabilirim.
Tabii ki.
Türk Ceza Yasası'nda değişiklik talep ediyor aile. Büyük Millet Meclisi'ne ziyarette bulunuyor. Peki bu değişiklikler Anayasa otuz sekiz yürürlükteyken geriye dönük olarak uygulanma ihtimali olmadığını bilmemize rağmen neden talep ediliyor?
Hı hı.
Neden Minguzzi ailesi bunun bayraklığını kendi evlatları öncülüğünde yapıyor?
Aynen öyle.
Kendi dosyalarına uygulanma ihtimali yok. Bugün zikrettiğiniz yargı paketlerinde var olan ya da yargı paketinden çıkarılıp da e, işte araştırma komisyonunun konusu oluşturacak, tahmin ediyorum yeni bir ayrı bir yasalaştırma faaliyetinin konusunu oluşturacak düzenlemeler Mattia Ahmet dosyasını ilgilendirmeyeceğini bile bile neden acaba bunun takipçiliğini yapıyor aile? Başka evlatlar ölmesin, geleceğimizi avuçlarımızdan e, uçup gitmesin diye.
Aynen öyle. Ki bunu e, Yasemin Hanım açıkça zaten söyledi, mücadelesinin bu olduğunu e, ifade etti. Sizin hatırlatmanız da çok önemliydi.
Evet.
Hemen hızlıca Adalet Bakanı'nın bu meseleyle ilgili açıklamasını okumak isterim. Suça sürüklenen çocuklarla ilgili kapsamlı bir çalışma yapılacak. Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu bu konuda. Kamuoyunda on sekiz yaş altı çocukların suçtan korunması ve bu noktadaki yaptırımlarla ilgili düzenlemeler Araştırma Komisyonu'nun çalışmalarından sonra gündeme gelecek ama pakette sadece örgüt faaliyeti kapsamında çocukların suçtan korunmasını engellemeye yönelik düzenlemeler var demiş.
Evet.
Yorumunuz nedir Adalet Bakanı'nın bu açıklamalarıyla ilgili?
Şimdi ben şöyle bir, yasalar tek başlarına birer kağıt parçalarıdır. Mevzuat insanı özgür kılmaz. Tek başına mevzuat e, sizi korumaz. Yasaların uygulanmasıyla ilgilidir sizi özgür kılan, sizi demokrat hale getiren ya da otokrat hale getiren şey fiili durumdur. Dolayısıyla bu düzenlemeler önemli düzenlemeler. Fakat mühim olan bu düzenlemelerin hangi biçimde uygulanacağı. Dolayısıyla bizim burada e, şey e, Türk Ceza Yasası iki yüz yirminci maddesinde örgütsel faaliyet kapsamında çocukların kullanılması halinde e, e, örgüt yöneticisine, liderine verilecek olan cezanın ağırlaştırılmasına ilişkin bir hüküm var. Önemli bir hüküm. E, bunun zaten benzeri, onu söyleyeyim size, azmettirme ile ilgili Türk Ceza Yasası'nın otuz sekizinci maddesinde zaten vardı. Yani otuz sekizde bir e, kimse bir başka kimseyi suça azmettirirse, azmettirdiği, suça yönelttiği kişi çocuksa eğer, alt soy üst soy ilişkisi aranmaksızın azmettirene verilecek olan cezayı ağırlaştıran bir hüküm zaten bizim T C K'da var.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. iki yüz yirmi bağlamında örgüt suçlarının içine dahil edilmesi bunun değerli. Ee, ama tekrar ediyorum, bu tek başına buradaki sorunu çözmeye yetmez. Zaten mevzuat değişikliği yetmez. Ancak mevzuat değişikliğinden bahsedeceksek ilk yapılması gereken mevzuat değişikliği hükmü Türk Ceza Yasası'nın otuz birinci maddesinde kategorik yaş indirimini öngören, sadece suçu işlediği sırada on sekiz yaşından küçük olmasını şart koşan, Suçun hangi biçimde işlendiği, işlenen suçun niteliğinin ne olduğu konusunda yargıca hiç takdir yetkisi vermeyen hükmün düzenlenmesidir. Siz bunu araştırma komisyonu bir otursun, toplansın, bir değerlendirsin. Ardından e, sonra bir başka pakete bunu dahil edelim dediniz ya. Bu örneğin on beş gün sürdü. Biliyorsunuz. Bu on beş gün zarfında çocuklara e, yönelen başka suçluların önüne geçememiş oluyorsunuz. Çünkü bakın çok net söyleyeyim.
Aynen.
Burada suçun önüne geçecek olan mevzuat değildir diyorum. Evet. Yani burada eğitim e, bakımından, eğitim faaliyetleri bakımından yapmanız gereken değişiklikler var. İktisaden yapmanız gereken değişiklikler var. Çünkü temelinde altyapının bir iktisadi kavga olduğu, bu ülkede var olan iktisadi çatışma olduğu, yani e, e, parayı elinde tutan, suça bulaşmış, e, hiç kimsenin yargılanmadığına ilişkin var olan toplumsal ezber ve buna karşı var olan bir tepki hissiyat olduğu, bütün bunların verilerinin içinde bunları da zikredebiliriz. Dolayısıyla mücadeleyi bir multidisipliner biçimde yürütmeniz lazım. Ama emin olun bu, bu multidisipliner çalışmanın en önemli parçası Türk Ceza Yasası'nın otuz birinci maddesinde var olan kategorik ceza indiriminin değiştirilmesidir. Yani siz şunu söyleyebilir misiniz Canan Hanım? on sekiz yaşını doldurmadan on gün önce bir suç işliyorsunuz. E, ve bu ağırlaştırılmış müebbet gerektiren bir suç. Alabileceğiniz cezanın üst sınırı yirmi dört yıl. Yani örneğin şöyle anlatayım bakın, herkesin anlayacağı dilden. Hrant Dink'i öldürüyorsunuz.
Hı hı. Ya.
Alacağınız cezanın üst sınırı yirmi dört yıl. on gün sonra, sadece on gün var arada. on gün sonra bir suç işliyorsunuz. Bu on günde psişik, fizyolojik öyle bir büyük değişime uğramış olmalısınız ki sizi başka bir yasaya tabi tutuyor. O zaman ağırlaşmış müebbet hapis cezasına çarptırılıyorsunuz. Bir de infaz kanunu var. yirmi dört yıl hapis cezasının bugünkü yasalarda karşılığı on beş yıl yatarı. Yani denetim serbestlik bir yıl olduğunu varsayarak söylüyorum. Ağırlaşmış müebbet hapisi yetişkin aldığı zaman yatarı yirmi dokuz yıl. Arada on dört yıllık bir infaz farklılığı var. Sadece on günlük farklılıktan kaynaklı bu. Yani siz bir yargıcın takdirine bırakamayacak ölçüde önem atfediyorsunuz buna. Ama mevzuatın bu on günlük farkı kuşkusuz sorgusuz biçimde hakkıyla cezalandıracağını ümit ediyorsunuz. Bu kabul edilir değil. Ama yine de bu yasalaştırma faaliyeti değerlidir.
Çok enteresan.
Ebeveyn sorumluluğunu İtalya yaptı bakın. Avrupa'da başka örnekler de var. Ebeveyn sorumluluğunu araştırma komisyonu mutlaka değerlendirmeli.
Evet.
Son cümlem bu konuda şu olsun. Çok uzun konuştuğumun farkındayım.
Yo, yo, lütfen.
Ee, bakın biz de bizim fakültede okuduğumuz dönemlerde de yoktu. Siz de hatırlayacaksınız. Bu torba yasalar bu e, son on beş yirmi yılın eseri. Yani siz Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda bir değişiklik yapıyorsunuz. Resmi gazetede başlığı o. Fakat içinde Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik var.
Ya.
Biz Bu, bu konuya hangi ölçüde önem atfedildiğinin gösterilmesi açısından Büyük Millet Meclisi'nden sadece yasa değişikliği istemedik. Bunun bir torba yasaya, torba yasanın herhangi bir ayrıntısına hapsedilmeyecek bir olan olduğunu, bütün alanların, bütün yasa değişikliklerini içeren tek başına çocuk ceza adaletine ilişkin bir değişiklik yapılması gerektiğini ifade ettik. Dolayısıyla Büyük Millet Meclisi'nden Araştırma Komisyonu'ndan beklentimiz de budur. Bir torba yasayla, bir başka paketle yapılması gereken bir değişiklik değil bu. Sadece çocuklarla ilgili yapılması gereken bir değişiklik kümesi.